Yaylaya gittik bundan iki sene önce de Caner. Kezban falan da var ya abla elini elini.
Bak burayı da aşağı tepesi. Burayı da Sevim'in yaylası.
Baca doldurmalı oldu. Geçtiler çay.
O da küçük ekili.
Bir şeyler üstünü yaptı.
Kurdaşkilin yaylaya çıkıyor bak.
Karpuz kesmişti Kezban'la Aslı'yla konteyre Aslı'yla Kezban da konteyirde oturuyor.
Orayı da düzlerin başı bak. Düzlerin başı.
O kızlarla beraber.
Orayı da Kurdaşgil'in çayırlar, çenekler.
Karılarla ya karılarla bacada oturuyor. Saimeg abla, Sevda abla, ben.
Bak küçük karap.
Kezban,
Çolit kayırlık. Gölge, burayı da sasın para.
benim araba. Yapı daha baştan gel bırak.
Buraya da Gülfinaz çıkıyor. Bak yaylanın çoğu çıkmıyor böyle bak. Yaylada yayla çıkmadı, biz geldik. Ha burada mihsalın ağacı çıkmış. Bak burada mihsal olacak. Bak çok da güzel hava var, rüzgar. Bak yemyeşil buralar. Viran olmuş yaylalar bak. Bak. Ganet. Bak buralar hep. Bak bunlar da süpürge otu, kara dita. Hardal diyene Senem Hanım, hardallar bu. Bak. Buradaki hardallar böyle bak. Bak. Buradakiler ince yani şey de var, kalını da var. Bak. Hardal da kocalmış bak burada. Bunları biz burada boş yiyoruz. Ama şimdi kocalmış bak. Aha. Bak. Orayı da İnco'nun ahuru var. Ahur yapıyor. Bak.
Benim dönemedi en
Orayı da şey Murtucan'ın başı, dağın başı bak Murtucan'ın. Oralarda çok kuzu utarmış bak. Bak çok güzel buralar. Şimdi havada bulutlanıyor bak. Az. Kız gelin çay içek soğumada.
Orada mı içer?
He he. Gel bacaya.